Sakın bir daha benim evimde yalan söyleme.
Pembe Hanım.
Kork benden. Defol! Defol!
Kıvılcım her şeyi açıklasın diyenler videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasın. Bu bölümde resmen ortalık karışıyor. Kıvılcım, Apo ve Işıl'ın gizli aşkını öğrenince büyük bir deprem etkisi yaratıyor. Tabii ki bu duruma hiç ama hiç sıcak bakmıyor. Hele ki kendi kardeşi Alev'in yaşadığı dramı hatırlayınca, Işıl'ın da aynı kaderi yaşamaması için ona sert bir uyarıda bulunuyor. Ama Işıl ne yapıyor? Başta umursamıyor gibi gözükse de zamanla Apo'ya karşı soğuk davranmaya başlıyor. Apo ise bu mesafeden rahatsız. Yetmezmiş gibi herkesin, özellikle Pembe ve Ünal ailesinin gerçeği öğrenmesinden korkuyor. Peki çözümü ne? Kıvılcım'a yalvarmak. Ne olur, kimseye söyleme diyecektir ama Kıvılcım büyük bir kararın eşiğinde. Ya bu yasak aşkı ifşa edecek ve ortalığı yangın yerine çevirecek ya da susacak ve vicdanıyla baş başa kalacak. Sizce ne yapmalı? Yorumlara yazın. Diğer tarafta ise Mari cephesinde işler iyice karışıyor. Tanıştığı adamın aslında büyük bir dolandırıcı olabileceği şüphesi içini kemiriyor. Bir de yetmezmiş gibi, Ömer'in eski dostu Özkan var. Adam resmen Mari'nin arsalarına göz dikmiş. Mari'nin içindeki huzursuzluk giderek büyüyor. Üstüne üstlük Nilay'ın kıskançlık krizleri de durdurak bilmiyor. Sonunda öyle bir noktaya geliyor ki, Mari'yi evden kovdurmaya çalışıyor. Ama Apo devreye giriyor ve Nilay'a sert bir çıkış yaparak Mari'den özür dilemesini istiyor. Peki Mari bu özrü kabul edecek mi? Tabii ki hayır. Nilay'a hayatının dersini vermeden bu evden ayrılmayı düşünmüyor. Bu bölüm gerçekten bomba gibi. Yeni analizlerimiz için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.